Odaya her, her girdiğiniz zaman yastık savaşı zorunludur. Odada balon park yapılmalıdır ve yataklarda zıplanır. Odaya telefon getirilir. O odaya denizden izinsiz girilmemelidir. Yastık savaşı yapmazsan ya da savaşı kaybedersen odaya giremezsin. Not: eğer savaşta yere düşersen kaybedersin. Evet. Evet arkadaşlar, oda vloguma hoş geldiniz. Şimdi odamı tanıtacağım. Evet, böyle kilidi kırık olan bir kapım var. Kapanmıyor. Burada bir prizimiz var. Burada em, lamba <laughs> açıcı, yani lamba anahtarı var. Sonra mesela şurada bilgisayar setim var arkadaşlar. Burada ma- mouse falan var. Em, sonra şarjı var. Burada bir tane Türk bayrağı, Türkiye bayrağı var. Sonra şurada kardeşimin birinci sınıfa ilk başladığı günün şey. Kapıyı kapat kapat. <clears throat> Sonra burada işte squish'im var, bakın. Sonra burada işte kalemlerim var. Şurada benim ve kardeşimin fotoğrafı. Sonra burada dolap var. Bunlar var. Kumbara, kumbara, kumbara. İki tane kulaklık. Burada bir kiraz var. Sonra mesela burada çekmeceli bir şeyimiz var. Çekmeceli bir em, <laughs> merdivenimiz var işte. Burada kitaplar var. Şurada ranzamız var. Şöyle göstereyim. Sonra mesela şuradan aşağı atlıyoruz normalde biz. Sonra burada çarşaflarım falan var. Patiğim, patiklerim var. Milat, milattan önce, milattan kalma. Ee, sonra işte Po var. Ee, bir ara çekimini yapmıştım. Ee, yani açma çekimini yapmıştım. Ee, açma çekimini yapmıştım ama yayınlamadım. Bir de Saber Slime var. Annem dikti. Kapa şu kapıyı ya. Zaten kilidi kırık.
Şey var, Saber Slime var. Belki Slime Rancher oynayanlar bilir. Ee, sonra kardeşimin şeyi var, yatağı var. Şöyle e, göstereyim. Şurada rafları falan var. Böyle bir odam var işte. Hatta şuraları da göstereyim. Burada güzel kokusu alsın diye içine su bir platform var. İçine su dolduruyorsun. Şuradan duman çıkıyor şu delikten. Sonra da işte güzel kokuyor. Sonra burada işte oyuncaklarım için bir şeyler var. Sonra taş boyamak için taş var bir tane şekillendirilmiş. Sonra kardeşimin yaptığı sticker var. Sözde duvara yapışıyor. Siyah bir kalem var. Neden olduğunu bilmiyorum. Anneler Günü'nde kardeşimin yaptığım etkinlik. Haftalık program ama benim haftalık programım burada. Ee, şöyle kalem kutularımız var. Zamanında tat, böyle tatlı biriydim. Artık böyle tatlı biri değilim. Sonra mesela şöyle bir perdem var. Muhtemelen ilk dikkatinizi o çekmiştir. Böyle arabalı. Hatta şurada en sevdiğim renk var. Bakın. Ee, sonra burada şey var. Ee, kardeşimin çantası, konuşan, e, sözde konuşan kaktüs. Sonra mesela şeyim var. Ee, robotik kodlama kursuna gidiyorum. Ee, onun için setim var bir tane. Sonra mesela şurada kardeşimin şeyleri var. Kitapları falan. Şurada benim müzik kitabım var. Müzik dersi işlemiyoruz sonuçta. Ee, gün gün <laughs> matematik kitabım var. Bu bizim okuldaki kaynak kitabı tabii ki. Sonra mesela şöyle kaskım var. Bir aralar bisiklet sürüyordum. Böyle bir odam var. Bir de kardeşimin şeyinin teki. <clears throat> Patiğinin teki. Ya artık kapan bir kapı ya. Bunu videoyu uzatmak için yaptığımı sanıyorsanız yanılmıyorsunuz. Şüpheli. Ee, <clears throat> neyse. Ee, aa şeyim. Ee, arkadaşlar normalde bunun şurasında kepibara vardı. O çıktı. Şarjı yokmuş ya. Bir an şarjı var sandım. Şurada kalsın.
Ee, mesela aa, bu ne lan? Notlar. Yaşam boyu tüm güzellikler seninle olsun. İyi tatiller Deniz Ata. Teşekkür edelim. Ederim. Matematik bile kitaplardan doğar. Sen de okumadan gerçekleri keşfedemezsin. Doğru diyor arkadaşlar. Ee, kitap okuyun ve gelişin. Atatürk gibi in, Atatürk gibi büyük liderler bile kitap okuyarak büyüdü. Sen de okuyarak Atatürk gibi büyük olabil bir lider olabilirsin. Doğru diyor. Einstein bile okumaz, okumasa dahi olamazdı. Sen de hayallerine kitaplarla ulaşabilirsin. Peki bunun kesimine baksanız arkadaşlar. Ya doğru diyor. Ama şu şeylerin kesimi bayağı garip. Arkadaşlar bizde şöyle tırtık... Ananı avradını. Ee, bizde tırtıklı bir makas var. İşte o şey yapıyor. Onunla kesmişler. Bakın. Kesimi biraz garip. Sonra mesela burada uçlu kalem var. Kalem ucum var. Milattan kalma. Milattan önceden kalma. Sonra işte fırçam var. Bir tane daha tükenmez kalem var. Mesela buraları göstereceğim. Burada full ıvır zıvır. Bir de yılbaşı kıyafetleri. Geç. Um, burada kardeşimin eşyaları falan. Aa, arkadaşlık bilekliği. Bunu videonun sonlarına saklayacağım. <clears throat> Sonra şey mesela. Eh, çoraplar. Şu anda telefon olma, ol, olmasaydı göremezdim. Çünkü buraya yani çıkmadığım için. Bir de şurada gösterdiğim gibi kitaplar var. Bir de eğer şuradan yani çık çıkmama izin verilseydi şuradan çıkıp şöyle atlayacaktım. Yani direkt yatağın üstüne çıkmama izin verilmiyor şu anda. Burada şöyle em, sinek şeyleri var. Sinekten koruyan şeyler. Bu ne bilmiyorum. Bu da öylesine bir şey. Neyse şu bilekliği takıp şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar olmadığı için yani takamadığım için şu, sadece şöyle göstereceğim ve videomuz bitmiştir.